Emekliye maaş zammı sonrası bir müjdeli haber daha. Temmuz ayı sonuna kadar başvuru yapan emeklinin I B A N numarasına karşılıksız ve geri ödemesiz yedi bin beş yüz T L yatacak. Emekli maaşlarına ilişkin olarak Temmuz ayında önemli bir gelişme yaşandı. Nakit promosyonlarda yapılan büyük bir zam ile emekli maaşlarına daha yüksek ödemeler yapılacağı duyuruldu. Sosyal Güvenlik Kurumu, S S K, Bağ-Kur, Emekli Sandığı ve E Y T emeklileri için promosyon tutarları belirlendi. Bankalar tarafından yapılan duyuruya göre, Temmuz ayı promosyon ödemeleri ile ilgili detaylar şu şekilde. MAAŞ ZAMMI SONRASI İKRAMİYE ZAMMI DA GELDİ. A K Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, memurların maaşlarına yüzde on yedi virgül elli beş oranında enflasyon zammı ve sekiz bin yetmiş yedi T L seyyanen artış yapılacağını açıkladı. Memur maaşlarındaki zam oranları netleşirken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da emekli maaşlarıyla ilgili çalışmaların başladığını duyurdu. Bu açıklamaların ardından emekli promosyonu ödemeleri de merak konusu oldu. Garanti Bankası, Temmuz ayı için geçerli olan emekli promosyonlarıyla ilgili açıklama yaptı. S S K, Bağ-Kur ve Emekli Sandığı emeklileri, maaşlarına göre promosyon ödemeleri alacaklar. Örneğin, üç bin beş yüz T L'nin altında maaş alan emeklilere dört bin beş yüz T L, üç bin beş yüz T L ile yedi bin beş yüz T L arasında maaş alanlara beş bin iki yüz elli T L, yedi bin beş yüz T L ile on bin T L arasında maaş alanlara altı bin yedi yüz elli T L, on bin T L ve üzeri maaş alanlara ise yedi bin beş yüz T L promosyon ödemesi yapılacak. Bu promosyon kampanyası Temmuz ayı boyunca devam edecek. otuz bir Temmuz son başvuru tarihi. Garanti Bankası'nın açıklamasına göre, bir ila otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında emekliler, üç yıl boyunca maaşlarını Garanti Bankası'ndan alma taahhüdü verirse, emekli maaşı promosyonuna ek olarak kredi kartıyla beş yüz T L harcamalarına karşılık bin T L bonus kazanabilecekler. Bu özel kart kampanyasıyla birlikte emeklilere ek avantajlar sunulacak. Emekli promosyonundan ve bin T L bonus fırsatından yararlanmak isteyenler, Garanti Bankası'nın resmi internet sitesine başvuruda bulunabilecekler. Ayrıca, resmi işlem kanalları üzerinden de promosyon başvurusu yapmak mümkün olacak. Emekli maaş zammıyla ilgili olarak, önümüzdeki haftalarda enflasyon oranına ek olarak refah payı artışıyla ilgili kamuoyuna bilgilendirme yapılması beklenmektedir.